Keşiş Gölü, Erek, Kuh ve Kazan Dağların aralarında bulunan büyük bir düzlükte yer alan 2450 rakımda yapılmış, Urartular tarafından yapılmış bir göl. Zamanla suların çoğalmasıyla beraber büyük bir göle dönüşmüş bulunmaktadır. Şu an birçok kuş türüne ev sahibi yapmaktadır. Doğayı koruyalım. Doğayı bekçiyle değil, sevgiyle koruyalım. Unutmayınız ki doğa bekçiyle korunamaz. Doğa ancak sevgiyle korunur.